Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Ee, bu dersimizde siyasi alanda yapılan inkılaplardan bahsedeceğim. Bundan önceki dersimizde de Atatürk ilkelerini anlatmıştım. Ee, şimdi arkadaşlar siyasi alanda yapılan inkılaplar dediğimiz zaman aklımıza hangi yenilikler, hangi inkılaplar gelir? Öncelikle bir onu söylemek istiyorum. Bunlar nelerdir? Saltanatın kaldırılması, Ankara'nın başkenti olması ya da başkent yapılması, Cumhuriyet'in ilanı, halifeliğin kaldırılması, çok partili rejim denemeleri, kadınlara siyasi hakların yani seçme seçilme gibi, milletvekili olma gibi siyasi hakların verilmesi. Şimdi arkadaşlar bu siyasi alanda yapılan inkılapların e, amaçları nelerdir bir ona bakalım. Çağdaş, laik, milli, üniter bir e, egemenlik, egemenliğe dayalı bir e, siyasi rejim ortaya koymaktır. Siyasi alanda yapılan inkılapların amacı budur. Siyasal bir sistem ortaya koymaktır. Çağdaş, laik, üniter sisteme dayalı bir siyasal sistem ortaya koymaktır. Şimdi arkadaşlar siyasi alanda yapılan inkılaplardan ilki saltanatın kaldırılmasıdır. Saltanatın kaldırılması bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılında yapılmıştır. Yani saltanat bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılında kaldırılmıştır. Peki nedenleri nedir? Saltanatın milli egemenliğe ters düşmesi. Bakın arkadaşlar saltanat milli egemenliğe terstir. Çünkü saltanat milli egemenlikte halkın kendi kendisini yönetmesi varken saltanat babadan oğula geçiyor. Yani bir veraset sistemi var. Tamamıyla birbiriyle ters. Bundan dolayı ne yapılıyor? Saltanat milli egemenliğe ters düştüğü için kaldırılıyor. İtilaf devletlerinin Lozan Konferansı'na İstanbul ve T B M M hükümetini birlikte davet edip karışıklık çıkarmak istemeleri. Bundan dolayı da ne yapılıyor? Saltanat kaldırılmak isteniyor. İstanbul hükümetinin İtilaf devletleri ile ortak hareket etmesi. Peki saltanat kaldırıldıktan sonra neler oldu? Yani şu babadan oğula geçen veraset sistemi kaldırıldıktan sonra neler oldu? Egemenliği halk adına T B M M'nin temsil edeceği kabul edildi. Ki Türkiye Büyük Millet Meclisi de arkadaşlar İstanbul hükümetinden sonra kurulan yeni meclistir. Saltanat ve halifelik adın ayrılınca halifelik siyasi gücünü yitirdi. Bakın saltanat ve halifelik ayrılıyor. E, zaten saltanat kaldırıldığı için halifelik de ne oluyor? Siyasi gücünü yitirmiş oluyor.
Saltanatın kaldırılması laikliğe geçişe ilk adımdır. Laiklik ilkesi bin dokuz yüz otuz yedide anayasaya girmiştir. Yani çocuklar şimdi saltanatın kaldırılmasıyla biz laikliğe ilk adımı atmış oluyoruz. Ve bin dokuz yüz otuz yedi yılında laiklik ilkesi anayasamıza girmiştir. Son padişah Vahdettin ülkeyi terk etmiş, Osmanlı soyundan Abdülmecit halife ilan edilmiştir. Osmanlı kesin olarak sona ermiş. Birinci T B M M'nin yapmış olduğu tek inkılap nedir arkadaşlar? Saltanatın kaldırılmasıdır. Yani sa-, e, sorularda karşımıza işte birinci T B M'nin yapmış olduğu, e, ilk inkılap ya da tek inkılap nedir diye çıkarsa bunun cevabı saltanatın kaldırılması olacaktır. Şimdi gençler bir diğer siyasi alanda yapılan inkılaplardan bir diğeri Ankara'nın başkent olmasıdır. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında Ankara'nın başkent olması kararlaştırılmıştır. İngilizlerin Lozan Antlaşması sonrası altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte İstanbul'dan çekilmesi bu adımın atılmasında etkili olmuştur. Mustafa Kemal'in direktifleriyle İsmet, İsmet Paşa ve arkadaşlarının verdiği önerge meclis tarafından kabul edilmiş ve Ankara başkent olmuştur. Yani Ankara'nın başkent olmasına yine sebep olan ya da etki eden kimdir? Mustafa Kemal Atatürk direktif veriyor. İsmet Paşa da ve arkadaşlarıyla birlikte önerge hazırlıyorlar ve Ankara'nın başkent olmasına karar veriyorlar. İngiltere karara tepki göstermiş ve elçiliğini bir süre daha İstanbul'da bulundurmuştur. Ankara'da elçilik açan ilk devlet ise Gürcistan olmuştur. Bakın arkadaşlar şurada, e, şu ayrımı unutmamanız gerekiyor. Şimdi İngiltere, e, bu Ankara'nın başkent olmasına tepki gösteriyor ve elçisini İstanbul'da barındırmaya devam ediyor. Fakat, e, başkent Ankara'ya taşındıktan sonra burada ilk elçilik açan Gürcistan oluyor. Ankara başkent olmadan önce elçilik açan devlet ise Afganistan arkadaşlar. Bunu da karıştırmayalım. Peki Ankara'nın başkent yapılmasının sebepleri neler? Bunun belli başlı sebepleri var. Onlara bir bakalım. Milli mücadelenin bütün çalışmalarının burada yapılması ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Ankara'da açılmış olması. İstanbul yönetiminin Lozan'da uluslararası bir komisyona bırakılması. Ulaşım, haberleşme ve bütün diğer imkanlar açısından Türkiye'nin tüm bölgelere yakın olmasından dolayı, ortada olmasından dolayı bütün bölgelere bağlantısının olması, ülkenin iç bölgede olmasından dolayı da güvenli bir konumda olmasıdır arkadaşlar. Yani bu üç sebepten dolayı Ankara başkent yapılmıştır. Gelelim Cumhuriyet'in ilanı yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte arkadaşlar Cumhuriyet ilan ediliyor. Peki Cumhuriyet'in ilan edilmesinin sebepleri neler? Saltanatın kaldırılması ile ortaya çıkan devletin yönetim şekli ve devlet başkanlığı sorunu. Şimdi saltanat vardı, saltanat babadan oğula geçiyordu. Fakat saltanatın kaldırılması ile devletin yönetim şekliyle ilgili ve başkanlıkla ilgili sorunlar meydana geldi. Bundan dolayı da Cumhuriyeti ilan etme gereksinimi duyuldu. Uygulanmakta olan meclis hükümeti sisteminin bakan seçiminde sorun yaşaması. Fethi Bey bir türlü hükümeti kuramıyor arkadaşlar. Peki Cumhuriyet ilan edildikten sonra ne oldu? Sonuçları neler oldu? Başkanlık sorunu çözüldü. Meclis hükümeti yerine kabine hükümeti sistemine geçildi. Rejim yönetim şeklinin adı konuldu. Devletin dini İslam, dili Türkçedir ibaresi yazıldı arkadaşlar. Mustafa Kemal ilk Cumhurbaşkanı oldu. Maddeleri bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasına eklenmiş oldu. Yani devletin dini İslam, dili Türkçedir maddeleri bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasına eklendi. Bir notumuz var arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Mustafa, e, Mustafa Kemal ilk Cumhurbaşkanı, İsmet İnönü ilk Başbakan, Fethi Okyar da yeni Meclis Başkanı olmuştur. Bakın Cumhuriyet ilan edildikten sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulduktan sonra ilk Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal, ilk Başbakanımız İsmet İnönü, ilk Meclis Başkanımız Fethi Okyar olmuştur. Şimdi arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi beşte yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ilan edildi. Peki şu Cumhuriyet'in ilanının bağdaştığı ilkeler nelerdir? Bir ona bakalım. Hangi ilkelerle bağdaşıyor? Cumhuriyetçilik, halkçılık, milliyetçilik arkadaşlar. Yani bu cumhuriyetçilik, Cumhuriyet'in ilan edilmesi hem halkçılıkla ilgili, hem milliyetçilikle ilgili, hem de cumhuriyetçilikle ilgili bir inkılaptır. Gelelim halifeliğin kaldırılmasına. Nedenleri laik devrimlerin önünde en büyük engel olması. Zaten eğer bir yer laikse arkadaşlar orada halifelik barınamaz. Halifeliğin olduğu yerde de laiklik hüküm süremez. Yani sürse bile biraz zor olur. Çünkü laiklik demek din ve devlet işlerinin birbirinden ayrı bir şekilde yürütülmesidir. Devrim karşıtlarının etrafında toplanması, halifenin hükümetten izinsiz törenler düzenlemesi ve basına demeçler vermesi, halifenin mali ödeneğinin arttırılmak istenmesi, ümmet anlayışından millet anlayışına geçilmek istenmesi, İslam dünyasının önderi tavrıyla bazı yabancı heyetleri yine halifenin kabul etmesi. İşte bu sebeplerden dolayı devlet yönetimi diyor ki biz halifeliği kaldırmayı düşünüyoruz ve halifelik kaldırılıyor.
Peki halifeliğin kaldırılması hangi ilkelerle bağdaşır arkadaşlar? Laiklik, milliyetçilik ve cumhuriyetçilikle bağdaşır. Çok partili rejim denemeleri var yine bu başlık altında. Savaş sonrasında ortaya çıkan farklı siyasi fikirleri ülke yönetiminde yer vermek. Mecliste muhalefet partisi oluşturarak muhalefetin denetlenmesini sağlamak. Cumhuriyetten sonra demokrasiye geçmek. Şimdi arkadaşlar çok partili rejim denemelerinde saydığım bu üç madde yapılmak, denenmek istenmiş. Çok partili rejim denemelerinin bağdaştığı ilkeler cumhuriyetçilik ve halkçılıktır. Bir notumuz var. İlk parti olan Halk Fırkası kurulmuştur arkadaşlar. İlk parti, çok partili rejim denemelerinde ilk parti olan Halk Fırkası kurulmuştur. bin dokuz yüz elli yılına kadar Türkiye'yi tek başına yönetmiştir. Edebi başka Atatürk değişmez, başka İsmet İnönü'dür. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Cumhuriyet döneminde ilk muhalefet partisidir. Bakın ilk partimiz Halk Fırkası'dır. İlk muhalefet partimiz ise Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Cumhuriyetin ilanından sonra kuruldu, kurulan ilk partidir. Kadınlara siyasi hakların verilmesi arkadaşlar ki bu da yine siyasi alanda yapılan inkılaplardan biridir. Kadınlara siyasi hakların verilmesi. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda seçme yaşı on sekiz iken bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda yirmi ikiye çıkarılmış. bin dokuz yüz otuzda belediye seçimleri, bin dokuz yüz otuz üçte muhtarlık seçimleri, bin dokuz yüz otuz dörtte e, vekil yani milletvekili seçimlerine katılabilmişler. bin dokuz yüz otuz beşte de mecliste milletvekili olma hakkı kadınlara verilmiştir arkadaşlar. Bu dersimizde gördüğünüz gibi siyasi alanda yapılan inkılaplardan bahsettik. Bunlar saltanatın kaldırılması, cumhuriyetin ilanı, Ankara'nın başkent yapılması, halifeliğin kaldırılması, çok partili rejim denemeleri ve kadınlara seçme, seçilme hakkının verilmesiydi arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde hukuk alanında yapılan inkılaplar, eğitim alanında yapılan inkılaplarla devam edeceğiz. O zamana dek kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.